Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sade siyah yazmaya şıkır şıkır çıtır çıtır bir modelim var. Bu modelin yapımını sizlerle paylaşmak istedim sevgili takipçilerim. Evet, ilk defa da bu videoyla kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma ücretsiz bir şekilde destek amaçlı abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten destekseniz, kanalıma gelip yorum beğeni bırakıyorsanız, videolarımı sosyal medya hesaplarından paylaşıyorsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yazmam siyah, sade bir yazma. Şöyle bir yeşil alt zemin kullanacağız arkadaşlar. Ve iki renkte pembe ile krem, bu şekilde ip kullanacağız. Bu iplerle şahane bir model bizleri bekliyor sevgili takipçilerim. Hadi o zaman yeşil ipimizi iğnemize takıp gelelim. Evet, ben bu şekilde zürafamı da yazmamın alt kısmına yapıp hazırladım. Şimdi şöyle ipimizi sabitleyerek başlayalım. Evet. Bir tane boşluk bırakıyorum zürafadan. Diğer zürafamıza ipimizi atıyoruz. Yani bir yuva hazırlayacağız burada. Yapmış olduğumuz yuvaya geri dönüyoruz. Başladığımız yere doğru ipimizi alıp o şekilde çekiyoruz. Şimdi buranın içerisine küçük bir pırpır yapıyoruz. Yapmış olduğum pırpırımın içerisine girip tepesinde düğümümüzü oluşturdum. Hemen küçük bir pırpır yapıyorum. Ve bir tık genişiyle yuvaya iniş yapıyorum. Tekrardan indiğimiz yere geri çıkıyoruz ve tepeye düğümümüzü attık. Buraya da şimdi küçük bir pırpır yapıyorum.
Pırpırdan sonra tekrardan yuvamıza iniş yapıyoruz. Şöyle hafif bir bombe vererek tekrardan üçüncü kez çıkıyoruz tepeye ve küçük pırpırımızı tekrardan yaptık. Yani 3 defa bu şekilde çıktık. Şimdi tekrardan yuvamıza inişimizi yapıyoruz. Aynı yerin içerisine 3 tane pırpır yapacağız. Bu boylarda pırpır bizim için yeterli. Hemen ikinci pırpırımı yaptım ve üçüncü pırpırımızı aynı yerin içerisine yaptık. Yani şöyle bir görüntümüz oldu. Şimdi alttaki zürafalarla devam edeceğim. Tam 6 adet zürafa yapacağız. İkinci zürafam, üçüncü zürafam, dördüncü zürafam, beşinci ve ara boşluktaki son zürafamızı da bu şekilde yaptık. Şimdi tekrardan bir tane boş bırakacağım zürafa. Diğer zürafamıza bu şekilde yuvamızı hazırlayacağız. Geriye dönüyorum hemen. Düğümümüzü şu baştaki düğüme doğru alıp o şekilde çekiyoruz. Küçük pırpırımızı yapıyoruz hemen. Yani buradaki yapmış olduğumuz işlemi aynısını buraya da yapıyoruz. Arası 6 tane zürafa kalaraktan sizler de yapın, ben de yapıp geliyorum. Evet, bu şekilde ben alt zeminimi bitirdim. Gördüğünüz gibi 6 tane aralık gayet iyi oldu. Şimdi hemen yazmamızı bir kenara kaldıracağız ve şöyle elimizde bir tığ varsa bu tığ bize lazım arkadaşlar. Tığ yoksa bu büyüklükte bir pipet de olabilir, kürdan da olabilir.
Hemen küçük küçük motifler yapacağız. O yüzden şöyle tığın arkasıyla iğnemizi birbirine yapıştırdık. İğnemiz biraz yüksekte olması lazım. Hemen bu şekilde tutup baş parmağımızla şu ipimizi sıkıştırdım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 defa ipimi sardım. Sardığımız kısmı iğnemizin şöyle ön tarafından, iğnemizin arkasından çift gelen ipi de şöyle arka tarafından iğnemizin alıp ipimizi buraya sıkıştıracağız. Yani sıkıca bir düğüm atacağız. Evet. Sıkıca düğümü attıktan sonra şöyle tığımızın işi bitti sevgili hanımlar. Şimdi buranın içerisine şöyle iki dolayaraktan sık iğneler yapacağız. Hemen şöyle sıkı sıkı olması için bir kenardan başladık. Bu şekilde sık iğnelerimizi yapmaya başladık. Hemen sırasıyla şu fazla kalan ipimi de hemen buradan kesmek istiyorum. Görüntü güzel dursun diye. Halkamızın içerisini bu şekilde dolduracağız. Hiç boşluk kalmayacak arkadaşlar. Çok kolay, çok çıtır çıtır duran bir model bu. Çok sık da sipariş aldığım bir model. Umarım sizlerin de hoşuna gider modelimiz. Bu şekilde halkamızı boşluk kalmayacak şekilde dolduracağız.
Evet. Bu şekilde doldurduk halkamızı. Şimdi yazmaya birleştireceğiz. Şurada 3 tane pırpır bırakmıştık. O pırpırın ilk olanına hemen içinden geçiriyoruz. Bu şekilde birleştirip içerisinden geçirip şöyle hiç boşluk kalmadan ekliyoruz. Evet, bu şekilde ekleme işlemini de yaptık. Burada artık ipimizi dibinden kesmeden önce şu ilk sık iğnemizin içerisinden de ipimizi geçirip sıkılayacağız buraya arkadaşlar. Şöyle tam sıkı sıkı dursun diye bu işlemi evet yaptık. Gördüğünüz gibi şöyle buradan artık ipimi arkaya alıyorum. Önde düzgün bir görüntü olsun diye ipimi de arkaya aldım ve şimdi dibinden kesiyorum. Evet. Şimdi hemen krem ipimi aldım. Tığımı tekrardan aldım. Tığıma iğnemi birleştirdim bu şekilde. Uzun kalan kısmından sarmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sardım. Sardığım ipi iğnemin ön yüzünden, iğnemin arkasından gelen çift ipi de arka yüzünden geçirip buraya bir düğüm atıyoruz. Evet, sıkıca düğümümüzü attıktan sonra hemen tığımızı çıkarttık. Bu şekilde halkamızı oluşturduk. Şöyle tutup bir ucundan sık iğnemizi yapmaya başlıyoruz.
Sırayla hiç boşluk vermeden bu işlemimizi yapacağız. Halkamızı dolduracağız. Ben iki pembenin arasına bir krem ip koydum. Sizler bunu rengarenk de yapabilirsiniz. Hani evinizde arta kalan ipleriniz varsa küçük küçük bu modeli değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir model oluyor. Genç kızlarımıza da yakışacak harika bir model. Evet, bu şekilde bütün halkayı dolduruyoruz. Kolay bitiyor hemen. Ben video çekiyorum diye böyle ağır yapıyorum. Bir de kameradan bakıp yapıyorum. O yüzden biraz zorlanıyorum tabii ki de. Normalde çok kolay biten bir model. Evet. Sıkı sıkı hepsini dolduruyoruz. Tam dolduğuna emin olduktan sonra şöyle bir tane daha yapacağım buraya. Tam sıkı sıkı dolsun istiyorum çünkü. Evet. Tam doldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da hemen pembenin yanına tutturacağız. Tuttururken şöyle sıfır, hiç aralık koymadan birleştiriyoruz. Daha sonra şu hemen dibindeki sık iğnenin içerisinden ipimi geçirip bir daha sıkılıyoruz buraya. Tam sıkı sıkı tutsun diye hanımlar. Evet, şimdi ipimi şöyle aradan arkaya alıp, çünkü önde kesik görüntüsü olmasın. Evet, bu şekilde artık ipimi kesiyorum.
Evet. Şimdi ben bir de pembeden yapmak istiyorum. Ve modelimi de bir çoğaltıp gelmek istiyorum. Şöyle çoklu halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizler de yapın. Ben de yapıp geliyorum. Evet, ben modelimi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Bayağısını yaptım. Zaten dediğim gibi kolay bitiyor. Çok da şık duruyor. Şıkır şıkır şahane duran bir model oldu. Dediğim gibi ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kızlarımızın çeyizine, gelinlerimize yapabileceğimiz şahane bir model haline geldi. Evet, şıkır şıkır bir iğne oyası modeli oldu. Evet, videomuzun da sonuna geldik. Eğer ilk defa bu video ile kanalımı ziyaret ediyorsanız da kanalıma destek amaçlı ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı beğenip zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen ilk sizlerin haberi olacaktır. Zaten kanalıma gelmişseniz, destek olmuşsanız, videolarımı sosyal medyalarınızda paylaşmışsanız da hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki ama iyi ki varsınız diyorum. Yeni videolarımızda, yeni modellerimizde tekrar tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.